Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen altıncı yıl dönümünde Konya'da törenlerle anıldı. Tören Atatürk Anıt Alanı'na Konya Valiliği, Konya Garnizon Komutanlığı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile siyasi parti ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarının çelenklerinin sunulmasıyla başladı. Ardından saat dokuz sıfır beşte çalan sirenle birlikte saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle birlikte bayraklar yarıya indirildi. Anıt alanındaki çelenk sunma töreninin ardından Konya Devlet Tiyatrosu'nda Meram Anadolu Lisesi tarafından düzenlenen anma programı icra edildi. Program izleyenlerin büyük beğenisini kazandı. Programın son bölümünde Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen altıncı yıl dönümü sebebiyle düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında dereceye giren öğrencilere Konya Valisi İbrahim Akın tarafından ödülleri takdim edildi.